Başlıkta da gördüğün gibi kardeşim benim Steam Deck OLED cihazımı satıyorum. Peki bunun sebebini anlatacağım ben şimdi size. Sağda solda ben söyledim sattığımı. Herkes anlam veremedi. Neden satıyorsun, ne alakası var falan diye. Şimdi dostlar, öncelikli olarak bu cihazdan memnun olduğumu, bu cihazın bana yetersiz geldiği için ya da yetersiz gelmediğinden dolayı falan filan değil. Bu cihazla alakalı benim sıfır sıkıntım var. Konu bir şeyi beğenmemek değil. Onu aradan bir çıkartalım. Yani ne oldu da bu adam OLED cihazını satıyor falan dersen deme. Gerek yok. Ben zaten bu cihazı yatırım amaçlı aldığımı zaten söylemiştim. Bu cihaz Türkiye şartlarında şu anda değerli bir cihaz. Hala da değerli hale geliyor. Yani fiyatları uçmuş gitmiş. Şimdi konumuz aslında bunun değerli olup olmaması değil. Konumuz benim ezelden beri Rog Ally X hayalim var dostlar. İlk çıktığı zaman alabilmiş olsaydım çok güzel olurdu. Kanal için en azından bir ivme yakalardık. Türkiye'deki tek böyle Rog Ally X kanalı olurduk falan, böyle beraber büyürdük tekrardan. Sonra onu satıp yenilerini alırdık falan diyecektim. Ya benim açık konuşayım dostlar. Ben Türkiye şartlarında, tamam mı? Kirada oturan, evli barklı, çoluğu çocuğu olan bir bireyim. Benim bunun yanına ikinci bir cihaz alabilme imkanım yok. Dolayısıyla ben bir cihaz alabilecekken, bu da yok, yanlış söylüyorum. Bir cihaz alacaksam elimdekini satmadan yeni bir cihaz alamıyorum. Şu anda burada genelde böyle monitör olurdu, bir şey, televizyon olurdu, bir şey olur. Burada hiçbir şey yok. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Çünkü ben bilgisayarımı sattım. Neden? Bunu sattıktan sonra üzerine belli bir meblağ ekleyerek Rog Ally X almak için. Peki neden? Bilgisayar satmaya değecek bir durum mu? Bilgisayar da öyle aman aman bir bilgisayardı. 1080 Ti'li bilgisayarı ben çoktan sattım bu arada ha gençler. Söylemedim onu size ama ben de işte ne vardı? i5 6600 olan işlemcili bir GTX 1650'li bir tane bilgisayar vardı. Beni yani sadece dizi film izlemek için, oyun oynamak için falan değil. Ben onu sattım. Dedim ki zaten kullanmıyorum. Tablet üzerinden de işte dizilerimizi, filmlerimizi vesaire izleyebiliriz. Tablet yani çok bir devasa bir şey olmasına gerek yok görsel açıdan. Dedim ki ben bu cihazı satayım. Bu cihaz üzerine kendi cebimden bir şey vermektense zaten kullanmadığım bir cihaz var, bilgisayar var. Onu da satayım. Oradan gelecek olan parayla bunu birleştiririm. Gelen bütçeye bakarım. Derim ki eğer Rog Ally X'e yetiyor zaten, yeter inşallah. Rog Ally X'e yetiyorsa Rog Ally X alırım. Ama MSI Claw AI 8'e yeterse mesela AI 8 alırım. Ya da ne bileyim, Lenovo'nun ürünlerine bakasım gelmiyor. Lenovo benim için çok böyle şey bir cihaz olmadı. Yani iyi bir izlenim bırakmadı bende. Dolayısıyla Lenovo'nun cihazını saldım.
Onlara bakmıyorum. Şu anda harıl harıl 3-4 tane model var aslında baktım. Onların da fiyatları çok yüksek gerçi. ROG Ally X var. Zaten hayalim olan cihaz. MSI'ın işte dediğim gibi AI8 olan versiyonu var. One X Player'lara bakıyorum. Türkiye'de satan 2-3 tane eleman var. Onlar da ciddi yüksek fiyatlardan satıyorlar. Bir de GPD Win'e bakıyorum. GPD Win 5 çıkacak mesela. Bu müthiş devasa güçlü bir cihaz. Ama kim bilir kaç paradan çıkacak ve Türkiye'ye gelmeyecek zaten o cihaz. Yurt dışından alan alan elemanlar 70-80 bine koyup satacaklar onu. Yani o yüzden konu dağılıyor birazcık ama kusura bakmayın. Yani bu cihazdan memnun kalmadığım için de dolayı değil. Ben artık hayalim olan cihaza erişim sağlayabilmek için satıyorum. Birden fazla cihaza sahip olma hayalim benim de var. Ben de böyle yurt dışındaki kanallar gibi 10 tane cihaza sahip olayım. Her gün bir tane oyunu 10 tane cihaz üzerinden çekeyim, atayım size, vereyim. Türk içerik üreticisi olarak, Türkçe dil desteği olarak, hiç böyle yabancılara seni muhtaç etmeden Türkiye'den bunu yapabilen bir kanal olmak istiyorum. Ama işte yapamıyorum. Maddi açıdan öyle bir durumum yok. Herkes diyor ya ikinci bir cihaz al, niye satıyorsun bunu? Yok öyle bir. Sen bana alırsan kardeşim ikinci bir cihazım olur. Bak nerede o cihaz? Anbernic cihazını çok sevgili abim göndermemiş olsaydı ben o cihazın nasıl videolarını çekip atacaktım size? Ben onun mesela ikinci elden de alabilecek gücüm yok. Ne oldu? Bak, birilerinin yardımlarıyla, birilerinin ittirmesiyle, birilerinin desteğiyle bu kanala bir şeyler atabiliyorum. Ben bir şeyleri satmadan yeni bir cihaz alamıyorum. Benim öyle bir olayım var. Yani sıfırdan bir cihaz alabilmem için benim bir şeylerden fedakarlık etmem gerekiyor. 10.000 aboneye az kalmışız. 10.000 abonelik bir kanala ortalama 500 ila 1000 izlenen videoları için diyorum. Bir kanala da sponsor olan herhangi bir firma yok. Lenovo, işte MSI, hepsine yazdım bu arada. Asus'a da yazdım. Lenovo'ya da yazdım. MSI'ya da yazdım. Dedim ki yani teşhir ürünü gönderin bari. Kalıcı olsun istemiyorum. Bir haftalık, bir aylık ne kadarsa. İçerik üreteyim, göndereyim. Kanalımda yer edinsin. O ürün hakkında fikir sahibi olayım. O ürünü sana övebileyim. Yani ben bu zamana kadar bak LCD OLED 2 tane cihaz etti. Z1 Extreme ve Lenovo'yu kullanmamış olsaydım eğer 2-3 gün öncesinden hangisini almalısın adlı videoyu nasıl çekecektim? Türkiye'de sponsorluk videolarını saymazsak bu tarz cihazları anlatan birileri yok baktığın zaman. İncine cincine kadar. Yani detaylı anlatan yok ya da kullanıcı deneyimi olarak var. Hangisini almalısın adlı benim sana böyle bir video içeriği oluşturabilmem için benim bu cihazları kullanmam gerekiyor. Kullanmadığım takdirde de mesela MSI'ya neden ben o videoda katmadım? Kullanmadım çünkü kardeşim. Kullanmadığım bir ürün hakkında sana nasıl bir fikir sahibi olabileyim?
Nasıl ben sana onu almamalısın veya almalısın, bak bu özelliği var, şu özelliği bak Lenovo'yu kullandım. Lenovo benim için ROG'dan daha güzel bir cihazdı. Baktığın zaman teknik olarak çok daha güzel gözüküyor. Ama o kadar çok eksiği, o kadar çok yanlışı var ki o cihazın. Yani onu deneyim ettikten sonra fark ediyoruz. Dolayısıyla benim ROG Ally X'i aldığım zaman belki benim çok böyle övdüğüm bir cihaz olmayacak, bilmiyoruz. Ben çok seviyorum. Yani dışarıdan bakıldığı zaman güzel gözüküyor. Özellikleri bana göre güzel. Her şey FPS değil benim için. Her şey öyle 10 katına çıksın değil. Yine teknik olarak bana bir şeyler sunması gerekiyor. Sen bu cihazı neden tercih ediyorsun kardeşim? Hadi soruyorum sana. OLED'i neden tercih ediyorsun LCD varken mesela? Çünkü bir diyorsun ki bunun ekranı güzel. Batarya ömrü birazcık daha iyi. İşte birazcık daha geliştirilmiştir tuşları muşları falan filan. İşte 7.05 7.5 inçlik bir ekranı büyümüş falan. Yine güzel. Bunun fiyatı 30 bin lira. LCD'nin fiyatı 12,5. Niye onu tercih etmiyorsun o zaman? Baktığın zaman. Demek ki kardeşim her şey FPS falan değilmiş. Anladın mı? Senin bunu bazı teknik özellikleri hoşuna gidecek ki bunu tercih edeceksin. OLED olduğu için tercih edeceksin. Ekranı güzel diyeceksin. LCD'nin ekranı o kadar güzel değil çünkü. O yüzden benim yeni cihaz almam lazım. Benim derdim bu. Ben yeni cihaz alabilmek için benim bunu satmam lazım. Mesajım geldi. İhtiyacı olan. Neyse dostlar. Aslında olay bundan ibaret. Yani benim bu cihazı satmamdaki en büyük sebep yeni bir cihaza geçmek ve artık yeni içerikler üretmek. Belki bir sürpriz yaparım. Farklı bir cihaz alırım. ROG Ally X derim ama çok farklı bir cihazla gelirim. Aa dersin ki ne oluyor lan, bak Türkçe içerik olarak One X Player'ın videolarını çeksem nasıl olur mesela? Ya da GPD'nin ürünlerinden bir tanesini almış olsam. GPT 5 çıkacak ama onu alabilecek gücümüz yok. Belki GPT 4, işte GPD'nin işte Max 2 diye bir tane modeli var. Böyle klavyeli mlavyeli falan. Düşünsene öyle bir şey geçtim. Türkiye'de bunu anlatan, bunun performansını anlatan, bunu donanımını anlatan, bu full bu cihaz üzerinden videolar çeken yabancılar dışında Türkiye'de de bu tarz videoların çıkması gerekiyor aslında ama yani demem o ki dostlar, ben bu cihazı satacağım. Eninde sonunda bir şekilde yeni bir cihaz alacağım Allah'ın izniyle. Bak bilgisayarımı sattım. Neden? Bazı şeylerden fedakarlık yapmamız gerekiyor.
O yüzden dostlar seviliyorsunuz. Bana ulaşmak isteyen nasıl ulaşacağını biliyor. Öyle yani dostlar. Bu video böyleydi. Anlatacaklarım vardı. Anlattım. Bu kadar. Seviliyorsunuz.